Hâzâ kitabul binâi fi sarfi. Bu sarf ilminde bina kitabıdır. Bu kitap binalardan bahs ettiği için bu kitaba bina kitabı denilmiştir. Bina mazdardır. Madi ve mudari'ı bena yebnidir. Feale yef'ilu babına gitmektedir. Binaun aslı binayundur. Ya zait eliften sonra geldiği için ya'yı hemzeye kalbettik, oldu binaun. Bena aslı beneyedir. Ya mutaharrik, makabli meftuh, kalbi elif oldu bena. Yebni aslı yebniyudur. Damme ya'nın üzerine ağır geldiği için dammeyi hasfettik, oldu yebni.